Azran'ın Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte popitlerimi göstereceğim size. Evet, ilk popitimden başlayayım. Şu minik popitten başlayacağım. Bunun açılışını yapmıştım. Böyle. Böyle minik tişört şeklinde. Bu popiti şurası var. Gördüğünüz gibi. Bunun takılma yeri vardı tabii, onu çıkarttım ben. Neyse, böyle. Bir, birinci popitimiz. İkinci popitim böyle. Hı hı. Böyle. Üçüncü popitim dondurmalı. Böyle. Bu da kareli. Dev popitim böyle. Şöylece dev. Evet, dev popit. Şimdi yeni al yeni aldığım popiti göstereceğim ama ilk önce Simple Dimple. Kamerada çok iyi görünüyor. Normalde bir değişik görünüyor da. Kamerada böyle renkleri bayağı belli. Ve kamerada bayağı iyi görünüyor. Şimdi geldik yeni aldığım popite. Yeni aldığım popit. Kareli ama turuncu. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Ee, size çok değişik bir şey göstereceğim böyle.
Arkadaşlar bunu ben balonla yaptım. Yani belli herhalde. Bir tane balonu açtım. İçine oyun hamuru koydum. Balonun içine oyun hamuru koydum. Sonra işte ucunda bağladım, böyle bir şey oldu. Ama oyun hamuru yumuşak olsun. Ama çok sert olmasın, yumuşak olsun. Çok da yumuşak da olmasın. Ama orta bir şey olsun. Hem sert hem yumuşak. Yoksa güzel olmaz. Balonun havasını alarak koyun, yoksa kötü olur. Böyle havasını alın sonra oyun hamurunu koyun, havasını alın sonra bağlayın arkadaşlar. Böyle. Neyse, yedi tane popitim var. Bu dev popiti gösterememiştim size. Çekememiştim videosunu. Bunu da yapmayı unutmayın. Görüşürüz.